Ufuk Bey, nasılsınız?
İyi akşamlar, iyiyiz. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de çok iyiyiz. Çok güzel bir ödül töreni.
Yuva atacaklar bu.
Siz de ödül alacaksınız. Neler söylemek istersiniz?
Tamam tamam bak.
E İnşallah güzel, sağ olsunlar, iyi ve bilinen bir organizasyon. Gençler de böyle bir şey layık görmüşler. Ne mutlu. Hem farkındalık yaratıyorlar S M A hastalarıyla ilgili de.
Evet.
Bu da çok özel bir durum. Gençleri de daha değerli yapıyor. O gözleri ışıl ışıl çocukların ödül vermesi onur ediyor tabii insanı. Böyle yani kardeşim.
Peki filmi soralım. Çok da güzel gidiyor. Çok beğenildi.
Evet, iyi. Ee, izlenmesi falan da çok iyi oldu ama tabii bu pandeminin daha P C R testleri falan o dönem kalkmamıştı.
Evet.
Ona rağmen çok e, izlendi ve önemli olan izlenmekten de öte o izlenme oranının içinde çok beğenilmiş olması.
Evet.
Daha ulaşamadığı kişiler de var. Onlara inşallah dijital platformda e, ondan sonra ulaşacak. İyi gidiyor yani.
Dijital platform demişken e, hala dizi şey pardon hala filmi bekleyenler var. Dijital platformlara geçmesini hala izlemek isteyenler var. Bu olayla alakalı.
Yani bana da böyle söylüyorlar. Ben de abime açıp abi bak böyle böyle durum var diyorum. Herkes birbirine aynısını söylüyor aslında ama çok az kaldı. İnşallah bir iki ay içinde işte nerede bulacaksa yerini bulacaktır.
Peki Ufuk Bey, çok da talep var. İşte televizyonda görecek miyiz yeni bir dizi?
Yani şimdi çalıştığımız bir iki bir şey var. O görüşmeler e, olanlar olacaktır. E, ayrıyetten bu işte abimler bu dayının devamıyla ilgili bir şey hazırlıyorlar. Bu hazırlananların üzerine yoğunlaşıyoruz şu anda. Sonuç ne olur? Onu, o
O dayı iki olacak zaten, değil mi?
Dayı iki, evet.
yapılacak, evet, öyle görünüyor.
Dijital platformda birçok diziden isminiz de geçiyor.
Bu...
Var mı böyle değerlendirdiğiniz, okuduğunuz proje?
Şu an çok net işte şu projenin üzerine konuşuyoruz, çalışıyoruz dediğim bir şey yok ama e, bazı söylemler üzerine böyle, yani netleşmiş, sözleşme imzalanmış bir durum yok ama e, konuşulan şeyler var.
Peki. Çok teşekkür.
Peki bu akşam bu akşam partneriniz de çok özel.
Dünyanın en güzel <laughs>
Evet.
Evet.
<chuckles> Ya.
kavalyesiyle gelmişim yani.
Sait abi telefonu Telefonu biraz indir.
Siz de arkadaşlar.
Evet abi, indirelim.
<laughs> Yani <laughs>
Merhaba. <chuckles>
Merhaba. Sen neler söylemek istersin?
Ben, yani, ben pek bir şey söylemek istemiyorum. Mutluyum yani.
Nasıl buluyorsun babanın oyunculuğunu peki?
Güzel. <chuckles> İyi.
Var mı böyle senin istediğin bir dizide ya da rolde babanı görmek istediğin bir rol, dizi?
Şu an hiç aklıma gelmiyor. Yani yok
Yani
o beni nerede görse mutlu oluyor.
öyle.
seyrettiğin zaman dizilerde babam bunu daha güzel oynardı dediğin bir dizi var mı?
<chuckles> Evet. Eee, yok hayır yani.
Rol.
Şaşırıyorum görünce.
Şaşırmıyorum, söyleyebilirsin mesela.
<chuckles>
<laughs>
Hangi dizi? Canım benim.
Peki. Çok
Tamam.
Ben teşekkür ediyorum.
teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun.